Videoya geçelim.
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım bacı kardeş.
İlk olarak Recep İvedik karakteri 2006 yılında Şahan Gökbakar'ın Dikkat Şahan Çıkabilir isimli televizyon programında ortaya çıktı. Bu programda Şahan Gökbakar'ın canlandırdığı Recep İvedik karakteri kısa skeçlerle ve komik videolar halinde seyirciyle buluştu. Recep İvedik'in popülerliği, Şahan Gökbakar'ın bu karakteri daha geniş kitlelere tanıtmak için sinemaya uyarlamasıyla daha da arttı. Recep İvedik adlı ilk film 2008 yılında vizyona girdi. Film, Şahan Gökbakar'ın hem yönetmenliğini hem de başrolünü üstlendiği bir yapım oldu. Recep İvedik'in hikayesi İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde yaşayan bir adamın etrafında dönüyor. Recep, karakteristik özellikleriyle dikkat çeken biridir. O, saf, dürüst ancak bir o kadar da sakar ve sıra dışı bir kişiliğe sahiptir. Hayatın karmaşası içinde bir şekilde ayakta kalmaya çalışırken genellikle komik ve absürt durumlarla karşılaşır. Recep, olayları çözme ve insanlara yardım etme isteğiyle doludur. Ancak bu çabaları genellikle beklenmedik sonuçlar doğurur. Recep'in yaşadığı maceralar genellikle yanlış anlamalara, tuhaf durumlara ve komik tesadüflere dayanır. Şimdi ilk filmden bahsedelim. Film, Recep'in bir adamın cüzdanını düşürdükten sonra o cüzdanı alıp saklamasıyla başlar. Sonrasında adamı televizyonda görür ve olduğu otele doğru yola koyulur. Ancak yolda giderken aküsünü kızlara verdiği için kendisi yolda kalır. Sonrasında bir metalci grubu karşısına çıkar ve onu gideceği yere kadar bırakmak isterler.
Lan ikiz dingiller, o dilini kopartırım senin.
Fakat pek anlaşamadıkları için yarı yolda Recep'i bırakırlar ve Recep çikolata alma amacıyla bir lokantaya girer. Orada da yemek yemek ister. Fakat Karaambar Kamyoncular Derneği'ne üye olmadığı için fasulyeyi yemesine izin vermezler.
Sen Karaambar Kamyoncular Derneği'ne üye misin?
Karaambar.
Üye olmak için yarışmaya sokulan Recep buradan da galip gelir. En sonunda otele ulaşan Recep müdürün cüzdanını ona iletir ve o da kendisini otelde bir hafta misafir etmek ister. Recep ilk başta teklifi reddeder. Fakat sonrasında karşısına çocukluk aşkı olan Sibel çıkar ve otelde kalmaya karar verir. Zaten devamında da otelde yaşadığı maceraları görüyoruz.
Kesinlikle yok. Ola ki bir kayaya sıkıştığınızda şu hareketi affedersiniz yapmak suretiyle bu harekete de her zaman gülmüşümdür.
Böyle mi hocam?
Filmin sonunda ise Recep çocukluktan beri sakladığı misketlerini otel çalışanı aracılığıyla Sibel'e iletiyor ve film sonlanıyor. İkinci filmde ise ninesi artık Recep'in iş bulup evlenmesini ister. Recep de iş bulmaya odaklanır. En sonunda kuzeninin şirketine ortak olarak işe girer. O sırada bir sürü kızla date'e çıkar. Fakat hiçbiri Recep'e uygun değildir. Filmin sonunda ise Recep'in çok sevdiği ninesi vefat eder ve Recep artık olduğundan daha yalnızdır. Üçüncü filmde ise Recep depresyondadır. Bu durumdan kurtulmak için elinden geleni yapar. Cinci hocaya gider, psikoloğa gider fakat yine de bir şey değişmez.
Aşağı yukarı 3000 dolar para vereceğim ben ya.
Vallahi bilemiyorum, aşağı yukarı öyle bir şey olsa gerek.
Bilemiyorum, aşağı yukarı sana 3000 doları verdikten sonra gene bozulacak benim psikolojim.
Sonrasında evine Mustafa'nın kızıyım diye gelen Zeynep ile tanışır.
Beraber çok iyi anlaşırlar ve Recep'e depresyondan kurtulması konusunda yardım eder. Recep de yeni hobiler edinmeye başlar. Ve filmin sonuna geldiğimizde Recep tam depresyondan kurtulduğunda Zeynep evden gitmiştir ve Recep'i yine yalnızlık bekliyor olur. Üçüncü filmden sonra işin rengi biraz değişiyor. Fakat o konulara birazdan gireceğim çünkü bunlar biraz teoriye kaçıyor. Biz dördüncü filmden devam edelim. Recep'in çocuk futbol takımına antrenörlük yaptığı arsa satıldığında Recep'in yüklü miktarda para toplaması gerekiyor ve Nurullah ile düşünüyorlar. En sonunda Nurullah para ödüllü bir yarışma buluyor ve Recep'i de bu yarışmaya katılmaya ikna ediyor. Recep de bu yarışmayı penaltı yarışmasında galip gelerek sonlandırıyor ve arsayı kurtarıyor. Kısaca bu şekilde. Beşinci filme geldiğimizde başlangıçta Recep ve Nurullah'ın İsmet adlı arkadaşının vefat ettiğini görüyoruz. Sonrasında eşinin hatırına anlaştıkları son kafile için Recep ve Nurullah İsmet'in görevini devralmaya karar veriyorlar. Bu ekip genç olimpiyat yarışmacılarından oluşuyor. Fakat yarışmaya gitmeden hemen önceki gün Recep'in yedirdiği yemekten dolayı tüm erkekler zehirleniyor ve yarışamayacak hale geliyorlar. En sonunda da Recep kendi ekibini topluyor ve olimpiyatlara da bu şekilde katılıyor. Ve tabii ki kazanıyorlar. 6. filmde ise Recep ile Nurullah yanlışlıkla Konya yerine Kenya'ya gidiyorlar ve Afrika'da yaşadıkları maceraları görüyoruz. Anlatacak da pek bir şey yok zaten. 7. film yani çıkan son filmde Recep şehirdeki hayat pahalılığından dolayı yaşam şartlarında ağırlaşması üzerine İstanbul'u terk edip babaannesinin köyündeki evinde yaşamaya karar veriyor. Köye vardığı zaman köyün tam üstüne yapılacak ve doğaya bir o kadar da zarar verecek bir projenin planlandığını öğreniyor. Arkadaşı Nurullah ve komşusu Büşra ile projeyi engelleyip köyü kurtarmak üzere çalışmalara başlıyorlar. Evet, tüm filmlerden az çok bahsettiğimize göre artık biraz hikayenin içine girebiliriz. Fakat öncesinde şunu belirteyim. Videonun devamında söyleyeceğim şeyler internetteki teoriler ve benim fikirlerimle harmanlanmış bir şekilde olacak. Yani çıkıp bu hikaye böyle değil demenize gerek yok. Şimdi ilk üç filme geri dönelim. Bu üç filmin de ortak noktası Recep'in hayatından eksilen insanları ve Recep'in yaşadığı yalnızlık sebebiyle gitgide daha depresif bir ruh haline bürünmesini anlatıyor. Diğer filmler ise Recep'in depresyon yüzünden gördüğü hayal dünyası. Peki bu sonuca nasıl mı vardım? Recep yaşadığı bölgedeki hayatından çıkıyor ve sürekli yeni yerlere seyahat ediyor. Onun dışında ilk üç filmde bahsedilmeyen bir karakter olan Nurullah bir anda Recep'in hayatına giriyor ve en yakın arkadaşı olmuş oluyor. Hiç arkadaşı olmadığı için sıkıntı çeken Recep'in bu adam nasıl birdenbire en yakın arkadaşı olabilir ki? İlk filmdeki turist rehberi olan teknedeki adam 6. filmde tekrar karşımıza çıkıyor. Peki bu yalnızca bir tesadüf mü yoksa bunlar Recep'in bilinçaltından mı kaynaklı? Yani kısaca
Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş. Doktor da demiş ki git o palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
Bu anlattığım teoriler muhtemelen gerçek değiller ve Recep İvedik sadece popüler kültüre gönderme yapan bir komedi filmi.